Herkese merhaba. Bu dersimizde sizinle ASP.NET'te site haritası kullanımından bahsedeceğiz. Öncelikle site haritası nedir konusuna değinelim. Site haritaları çok sayıda sayfa içeren web sitelerinde sitenin hiyerarşik yapısı hakkında bilgi veren web elemanlarıdır. Başka bir deyişle sitede neyin nerede olduğunu göstererek kullanıcıların sayfalara daha kolay ulaşmasını sağlayan web elemanlarıdır. Site haritaları birçok profesyonel web sitesinde karşımıza çıkmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bir devlet okulunun web sitesini inceleyelim. Bu sitenin en alt kısmına indiğimizde site haritası şeklinde bir link görülmektedir. Bu linke tıkladığımızda karşımıza site haritası gelmektedir. Ekranda görüldüğü üzere site haritası neyin nerede olduğunu göstererek kullanıcıların gitmek istediği sayfayı bulmasında kolaylık sağlamaktadır. Site haritalarını ASP.NET'te nasıl oluşturuyoruz? Şimdi bir de bunu görelim. Site haritasıyla ilgili uygulama yapmak için masaüstü ekranımıza geri dönüş yapalım. Burada Visual Studio'muzun üzerine çift tıklayarak Visual Studio'muzu açalım. Visual Studio'muz açıldığına göre yeni bir web sitesi oluşturalım. Bunun için File menüsüne gelelim. New Website'ı seçelim. Karşımıza gelen yerden dilimizi, boş bir web sitesini ve kayıt yerimizi seçip OK düğmesine basalım. Web sitemiz oluştu. Şimdi site haritasını oluşturacağız. Ancak Solution Explorer paneline baktığımızda web sitemizin boş olduğunu görüyoruz. Bu sebeple site haritasını oluşturabilmemiz için sitemize birkaç tane sayfa dahil ediyoruz. Bunun için website menüsüne geliyoruz. Add New Item'ı seçiyoruz. Karşımıza gelen yerden web form'u seçiyoruz. Mesela bu sefer sayfanın ismini değiştirmek istiyorum. Buraya ana sayfa yazacağım. Ana sayfa diyoruz. Add düğmesine basarak ilk ASP sayfamızı dahil ediyoruz. Benzer şekilde başka sayfalar da ilave edelim. Website menüsüne gelelim. Add New Item'ı seçiyoruz. Karşımıza gelen yerden web formumuzu seçiyoruz. Mesela bunun ismi de hakkımızda olsun. Geldik buraya hakkımızda yazdık. Add düğmesine basarak onu ekledik. Zamandan kazanmak adına ben diğer sayfaları da ilave ettim. Neler bunlar? İşte fotoğraflar var, hizmetlerimiz var, iletişim var, ürünlerimiz var. Şimdi bunları siz yine benzer şekilde website add new item'ı seçerek ilave edebilirsiniz. Şimdi gelelim bu sayfalar doğrultusunda site haritasını oluşturmaya. Bunun için yine website menüsüne geliyoruz. Add new item'ı seçiyoruz. Bu sefer web formu değil, daha aşağıda olan bir başka nesneye, yani site map, site map seçeneğini seçip add düğmesine basıyoruz.
Site haritasını oluşturduğumuzda karşımıza kodların olduğu böyle bir sayfa geldi. Buradaki URL yazan yere sitemap içerisinde görüntülenecek sayfalarının yolunu girmemiz gerekmektedir. Şimdi bu işlemi gerçekleştirelim. URL'nin yanına tıklıyoruz ve buraya sayfamızın URL'sini giriyoruz. Title kısmına kontrolde gözükecek başlık bilgisini girmemiz gerekiyor. Yani geldik buraya ne yazıyoruz? Ana sayfa. Description kısmına ise sayfamızla ilgili açıklama yazıyoruz. Örneğin şöyle bir açıklama yazabiliriz. Bu sayfa sitemizin ana sayfasıdır gibi. Şimdi ikinci satırımızı dolduralım. Bunun için burada URL yazan kısma geldik ve buraya hakkimizda .aspx yazıyoruz. Benzer şekilde title kısmına hakkımızda yazıyoruz. Bu kısma da istediğimiz açıklamayı yazabiliriz. Yine hakkımızda yazalım. Zamandan kazanmak adına yazdığımız bu kodları ben buraya yapıştıracağım. Geldik, bir alt satıra geçtik ve kodlarımızı buraya yapıştırdık. Şimdi site haritamızı oluşturduk. Bunu kaydedelim. Geldik buradaki Save All seçeneğine basarak yazdığımız her şeyi kaydettik. Sıradaki işlemimiz oluşturduğumuz bu site haritasını sayfada gösterme. Bunun için ana sayfamıza tıklıyoruz ve design görünümüne geçiş yapıyoruz. Daha sonra Toolbox'ımıza gelip Data'ya tıklıyoruz ve bunun içerisinde bulunan Site Map Data Source'u seçip sürükleyip ekranımıza bırakıyoruz. Ardından yine Toolbox panelinden Navigation kısmına geliyoruz ve buradan Tree View görünümünü sürükleyip buraya bırakıyoruz. Tree View görünümünün ayarlarından Choose Data Source kısmına gelip Site Map Data Source'u seçerek site haritamızın görünümün içerisine aktarılmasını sağlıyoruz. Şimdi oluşturduğumuz bu site haritasının tarayıcı ekranında nasıl gözükeceğine bakalım. Bunun için yukarıda bulunan yeşil üçgene basıyoruz. Gördüğünüz gibi site haritamız ekranda açıldı. Şimdi sizden istediğim şey bu uygulamayı evde kendi bilgisayarınızda yapmanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.